İbn-i Kayyum rahimahullah şöyle söyler. Eğer ki kul Rabbine karşı insaflı davransaydı, ama nerede? Allah'ın onu dünyanın lezzet ve nimetlerinden mahrum bırakmasındaki lütfunun ona dünya lezzet ve nimetlerini vermesindeki lütfundan daha büyük olduğunu anlardı. Allah Teala yalnızca vermek için alıkoyar. Tefekkür edebilmenin ve olayları kavrayabilmenin anahtarı Yüce Allah'ın her işini hikmet üzere yaptığına kesin olarak inanmaktır. Hikmetin varlığından şüphe etmeyi bırakalım artık. Allah'ın hikmetine yakinen inanalım ve bu hikmetler neler olabilir diye tefekkür edelim. Bunu başardığımız zaman önümüzdeki en değerli hazineler açılacaktır. Diğer bir anahtar da Allah'ın hikmeti karşısındaki cehaletimizi kabullenmemizdir. Hoşlanmadığınız bir şey sizin için hayırlı olabilir. Hoşlandığınız bir şey de sizin için kötü olabilir. Gerçi Allah bilir. Siz bilmezsiniz. Bakara 216. Özgürlüğümün kısıtlamasıyla imtihan olundum. Bu dönemde geçirdiğim her merhaleden sonra artık bu musibetin bitmesini temenni ediyor ve normal hayatıma geri dönmeyi istiyordum. Esaretimin her evresinde artık bu sıkıntımın biteceğini ve benim için en iyisinin bu olacağını zannediyordum. Fakat esaretimin her aşamasında gördüm ki imtihanımın devam etmesi bitmesinden daha hayırlıymış. Şimdi bana tüm bu başına gelenlerin yaşanmamış olmasını ister miydin diye sorsalar cevabım şu olurdu. Vallahi istemezdim. İyi ki de Allah Teala benim normal hayatıma dönme dualarıma icabet etmemiş. Bundan ötürü çok mutluyum. O benim için benim istediğimden daha hayırlısını seçti. Tüm süreç boyunca devam eden imtihan nimetinden dolayı Allah'a hamd ediyorum. Zira bu vesileyle büyük Rabbani hidayet meyveleri hasat ettim. İbn-i Kayyım Rahimullah şöyle söylemiştir. Herkesin içine düştüğü gizli felaketlerden biri de şudur. Kul Allah'ın taksim ve takdir ettiği bir nimetin içerisindedir. Lakin bir süre sonra bu nimetten sıkılır ve sahip olduğu nimetin kendince daha hayırlı olan başka bir nimetle değiştirilmesini ister. Fakat Allah Teala merhameti gereği kulunu bu nimetten mahrum bırakmaz. Onun cehaletini ve kendisi için yaptığı bu kötü tercihi mazur görür. İbn-i Kayyım Rahimullah sözlerine şöyle devam ediyor. Allah Teala bir kulun hayrını ve rüştünü murad ettiğinde onu içinde bulunduğu nimete ve kendisine razı olduğuna şahit tutar. Nimetine şükredebilmeyi ona ilham eder. Allah'a hamdolsun ki imtihanımın sonlarına doğru ben de bu bilince ulaştım ve mesele sadece sabır meselesi olmakla kalmadı. İçinde bulunduğum imtihan nimetinden dolayı Rabbime şükreder oldum.
Bu tecrübeyi yaşamadan önce hürken bazen Ahmet bin Hanbel, İbn Teymiyye, İbnikayyim ve Seyyid Kutup gibi davetçi ve alimlerin esaret imtihanıyla sınanmaların hikmetini sorguladım. Bu konudaki bir takım hikmetleri anlayabiliyordum. Fakat kalbimin daha fazla mutmain olmasını istiyordum. Teorik olarak hikmetin ne olduğunu anlamıştım. Lakin yaşadığım esaret tecrübesi onu pratikte de anlamama vesile oldu. Eğer siz de bir imtihan vesilesiyle meseleyi kavramaya muvaffak ve mazhar olursanız göreceksiniz ki İslam için çalışan kimselerin şahsiyetlerinde eksik bir halka kalıyor. Bu eksik halka ise yalnız fedakarlıkla ve davetlerinin bedelini musibetlerle ödediklerinde tamamlanabiliyor. Allah yolunda esir edilen kişi hapishaneden çıktıktan sonra Allah Azze ve Celle'nin ona bahşettiği akla hayale gelmez güzellikleri görecek ve işte o vakit rahmetli Seyyid Kutup'tan aktaracağım şu kıymetli cümleleri anlamaya muvaffak olacaktır. Nefislerin benliklerimizin sıkıntılarla terbiye edilmesi ve hak uğrunda mücadele etme hususunda verdiğimiz kararın korkutmalarla, zorluklarla, açlıkla, mallardan, canlardan ve ürünlerden eksiltmekle ile test edilmesi gerekiyor. Allah Teala şöyle buyurmakta: Sizi mutlaka biraz korku ve açlıkla, biraz da mallardan, canlardan ve ürünlerden eksiltmek suretiyle imtihan edeceğiz. Sabredenleri müjdele. Bakara 155.